Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Bugün sizinle kuzenimle e, kütüphanede şey yapacağız arkadaşlar. Versus atacağız. Bunun part iki, ikisi açılışını ben yapıyorum. E, part ikisini çok istediniz ve part ikisi geliyor. Gerisini Kerem'e bırakıyorum.
Evet arkadaşlar.
Başlayayım mı?
Kütüphanede ve senin part ikini yapıyoruz. Evet, başlat. Önceki videomuzda berabere kalmıştık. Son iki saniye kala öldürmüştüm İsa'yı. Orada bayağı çıldırmıştık. Şimdi de bakalım kim kimi yenecek. Ben bu arada geliştim arkadaşlar. İsa'yı böyle kelleden böyle indirdim bazen. <laughs> Önceki videoda. Şimdi başlıyor arkadaşlar.
Reloading!
Ve beş, dört, üç, iki, bir ve başladık.
Team match, let's go.
Hadi bakalım. İşte başladı.
Her şey var.
Tamam.
Gelme.
Buralarda iyiyim arkadaşlar. Az önce İsa'dan biraz bir can aldım.
Cover me!
Aldım mı? Alamadım.
Gelme Kerem, gelme.
Alamadım mı?
Canım bir bir.
Oha, hemen geliyorum. Var mı diğer şey? Bak her şey var dedim ha ben buraya karşıma.
First point for the red team!
Hadi be, nasıl aldı abi? Ya ne kadar botum ya.
Kerem gelme.
Sana ne yapayım?
Ay ay ay.
<laughs> Ya.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ya. Ya abi ya bir kill ver bari. Çok botum ya. Ya abi.
Enemy down!
Aha küçüğüm. Kolay bu. <laughs>
Karşıdan karşıya.
Karşıdan karşıya bak. Arkalamak yok ha bak. Kırmızı yere git. İşte bak sen kendin dedin ha bak ben karışmam, arkalamak yok. Tam başladı. Kafayı indirdim.
Clear!
Kelle altı.
Ya
Oha lan, lazer geldi bana ha. P doksanmış. İsa gene mi karşı karşıya? Bu arada beni anlayabilirsin çünkü lazerim var. Karşı karşıya hadi geç. Bak kendin dedin. Ölürsen sen. Arkaladı beni, arkaladı, neredesin? Arkaladı mı? Ya abi yok, öyle bir şey yok. Neredesin? Hayır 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 hayır.
Kerem
E tamam da yani karşıdan karşıya diyorum İsa.
Ya Kerem ben söylüyorsun ya.
Tamam.
Sen karşıdan karşıya mı savaşacağız?
Evet o zaman da ben yenerim. <laughs> Evet.
Karşıdan karşıya.
Tamam ben geliyorum bekle. Sözümü geri al almam inşallah. Tamam abi dur, bekle bekle karşıya bekle, geliyorum yanına, sıkma. Bak her şey yok ha, dur. Sen kendin dedin karşıdan karşıya.
Her şey var.
Tamam.
Sadece ben.
E tamam da sen dedin ya şey karşıya.
Ya tamam Kerem gel.
Çıkardım. <laughs> Ama geber ama artık yani. Ne kadar vuruyorsun da. Bekle geliyorum karşıda. Efendim. İsa'cığım görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.